Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapacağım? Tabii ki yeni bir video, yeni bir şeyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoya tam 10 like gelirse sevinirim. Arkadaşlar videomuzun adı FIFA oynamak ama bir şey halletmem lazım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Nasıl kapatabilirim? Ne yapmam lazım? Yok. Olmaz. Hemen. Neyse bu böyle kalsın. Arkadaşlar hallettik. Evet böyle. Arkadaşlar hemen o zaman başlayalım. Bir dakikadır çekiyoruz. Hemen buraya geçelim. Arkadaşlar şöyle ortalayalım. Siz de görün, siz de rahat edin. Hemen açalım. Arkadaşlar yapacağımız ilk şey tabii ki görün. Ne yapacağız? Trabzonspor'u yapacağız. Arkadaşlar Trabzonsporlular için buna tam 10 like gelebilir mi? Lütfen 10 like gelsin. Gelsin ne gelsin. Buna 10 like gelirse sevinirim. Yeni hocası. Arkadaşlar bu video yarım saat yani 40 dakika olabilirse olur ama her an şey yapabilir. O yüzden 15-20 dakikalık olabilir bu. Ona 5 milyon da. O zaman hemen bir maç değil. 18 milyon değil mi? Arkadaşlar yapacağımız transferler çok iyi bir transferler. Yazıcı var. Abdülkadir pek sevmediğim için Moses'ı getireceğiz. Moses sevenler lütfen buna like ve yorum atsın. Moses. Like'ları bastıralım. Hemen buradan bir Moses'ı alalım. Bugün bu sene Moses bizi idare eder. Çok güçlü olur diyeceğim ama anlaşıldı. Arkadaşlar bir dakika. Buna biraz zaman alabiliriz ama Medipol Başakşehir'den Adebayor var. Adebayor. Oo, bir de iyiymiş ya. Penaltı şut gücü 78. Adebayor. Adebayor da iyi. 73 ama 2900 az ya. Kaysara. Klişi. Klişi'yi alacağız arkadaşlar. Bu videoda güzel bir oyuncu karşımıza Klişi var. Çok iyi bir oyuncu. Sevdiğim bir oyuncu. Kullanıyorum. Aslında bir kere kullandım, çok iyi. Yani dayanıklılığı çok güzel arkadaşlar. Yani Rabbit'ler alabilirsiniz. O zaman hemen bir yok, oyuncuna vermeyeceğiz. Yani güçlü al Pereira'yı kaç diyorsun? 5. Oo tamam, güzel. Çok iyi arkadaşlar. Çok az, 200 bin euro falan iyi kar. Ondan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hemen buradan arkadaşlar maaşa vereceğimiz 77 bin maaş vereceğiz. 3000 maaş da kenarda kalsın. Neyse. Kaç dakikadır? 4 dakikadır çekmişiz. 1 yıllık, 2 yıllık diyelim. Bu 5 dakika sürer arkadaşlar. Bir sezonluk yapacağız. Kabul et. Edelim. Wow, süper. Süper arkadaşlar, ucuza kapattık. Kapatabildik hızlıca. Ucuza. Neyse, o zaman ikinci yerimize geçelim. Buna da bir like gelirse arkadaşlar, bu da benim evim. Böyle evim arkadaşlar. Arkadaşlar evimi merak edenler varsa Yalıköy'de oturuyorum arkadaşlar. Mouse çıkartalım. Arkadaşlar şöyle hemen yapayım.
İki parçayız biz. Anlıyorum onu. Aşk dedikleri böyle bir şey mi diyorum kendi kendime. Bir bütünün parçaları olmak mı?
Of. 6 dakika oldu.
Zamanı akıp gitmek mi yekpare bedende?
6 dakika oldu.
Yaman Bey sizi odasında bekliyordu.
Arkadaşlar bu arada sizler sürpriz bir çekilişler var ama arkadaşlar bundan bir tanesi yani paralı, size biraz yoracak bir şey. Yani isteyenler gelip alabilir yani onu.
Emanet yeni bölümüyle bu akşam
Eylül. Rebirth. Normalde arkadaşlar ben öncesinde şey yapıyorum ama tabii Rebirth olduğu için bu kurallara uymamız lazım.
Ellerinizi eve taşırsınız. Activex'le hastalıklara neden olan bakterilerin %99.9'unu yok edin. Diğer sıvı sabunlara göre sağlayın.
Klişe.
Gerçek hijyen için Activex'ten şaşmayın. Activex'te üstün hijyen tam koruma. Saçlarımıza her dokunduğumuzda kir, yağ ve
7 dakika 20 saniye olmuş. Evet arkadaşlar 50-59 dakika, 1 saat çekim olmuş. 59 dakika çekim olmuş. Arkadaşlar bu iki sezon yapacağız. Arkadaşlar söylemeden önce arkadaşlar bu videoya güzel bir like patlaması ve yorum gelirse arkadaşlar bunun ikinci ya da üçüncüsünü yapabilirim. Hemen buradan değiştirelim parlaklığımızı. Tamam. Pozlama oldu. Arkadaşlar hemen bir şey hallediyorum. Siz de izleyin o zamana kadar. Pozlama meselesi. Evet. Evet. Geçsin böyle. Arkadaşlar oldu olacak.
Karşınızda günlük enerji desteğiniz U Plus Multi Enerji. Doğadan elde yeşil çay ve zenginleştirilmiş formülle Gold'un nötr bitkinliğin azalmasına katkıda bulunan multivitamin ve mineraller U Plus Multi Enerji'de. Türkiye'nin
Arkadaşlar geçelim. Ve arkadaşlar yenildiysek bunda bir maç oynama hakkımız var. Burada biz
Evet.
almıştık. Bir dakika arkadaşlar geliyor. Ha!
Burada telefonumun şarjla beraber versene bana.
Baba geliyorum.
Bir şey olmaz. Şarjla ver.
Milyonlarla görüşüyoruz.
Şarjla.
Fikriniz değişirse yine görüşürüz.
Al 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 baba. Baba. Arkadaşlar biraz arkadaşlar geldim. Ana biz klişeyi koymamışız. Oh. Kamil Çörekçi klişe. Böyle 16. Arkadaşlar yeniden kadroyu düzenliyorum. Nwakaeme olması burada. 10 dakika olmuş çekeli. Arkadaşlar o zaman son bir transferler daha yapalım. Oraya güzel bir Serdar Aziz yapalım. Hemen orada Atamah var. Stoper olarak Epriano var. Arkadaşlar yani durum böyle. Arkadaşlar sizin için hemen şuradan gecikmeden sizin için daha iyi görün diye. Görebiliyorsunuz herhalde arkadaşlar. Görebilmeniz için yaptım böyle bir şey. O zaman arkadaşlar Visca çok pahalı. Almamız da imkansız zaten. Bastos 12,5. Yok alamayız. Benim istediğim de biraz. Arkadaşlar o zaman Epriano'yu alalım. Yani böyle boş boş gezeceğimize bir Epriano tak. Epriano'yu alalım. İnanılmaz olacak yani. Hemen ekran görüntüsünü. Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar stoperlerden Türkmen'i vermeyebilirim. Muhtemelen 2 milyon istediler. Kabul ediyoruz. Epriano yani güzel oyuncu ve onu almak istiyorum. Tabii ki 32 yaşında ama. Yani idare edecek bir isim. Bana göre. 12 dakika olmuş arkadaşlar video. Arkadaşlar dün canlı yayınımız güzel bir izlenme aldı. 4 dakika. 87 izlenme.
Ne 4 dakika saçma bir şey. Neyse 2 yıllığını alalım. <coughs> Oh. Hemen buradan da. Arkadaşlar buradan da. Arkadaşlar Fenerli olanlar buradan da bir like atsın. Arkadaşlar bunun Fenerbahçe Rebirth'i de yapacağım arkadaşlar. Çok iyi Rebirth. Yüksek. Oo, onlar ne olmuş? Alalım Bastos'u. Bastos. 13,5. Servis kalmasını demişler. Ha, dur. Bir şey diyeceğim, bunlar 2 yılını al. Bunlar herhalde. Oo, Matos. Leo Matos. Serbest kalmadı deme ya. Neyse. Sana en fazla 70 bin. Ah. Ne bakıyorsan ya 70 bin vereceğim. Teklifiniz varsa öyle verin. Bastos klişi. Arkadaşlar Epriano'yu aldık. Takım bomba gibi. O zaman geçebiliriz evvel. Şuradan geçelim. Hadi biraz sessiz olalım. Buradan yarısına kadar şunlar. Arkadaşlar bu arada beni görmek isteyenler burada. Evet. Hemen kamerayı halledelim. Oldu mu arkadaşlar? Dur, ben sizi izleyeyim buradan. Ben de buradan pamukla halledeyim biraz. Oldu herhalde. Arkadaşlar şimdi görebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada karne günü yaklaşıyor. 22'sine 25'ine 22'sine karne alınıyor ve 25'inde nedense bilmiyorum. Tatil başlıyor. Benim de biraz kafa karıştı bu konuda. Vallahi bilmiyorum. Mart'ta kaç dakika? 15 dakika olmuş. Bu ilk arkadaşlar. 20 saat sürebilir bu.
Benim hiçbiriniz hakkında bir şikayetim yok abla. Sadece buradan gitmek istiyorum.
Peki ya Paridi? Gopi. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ben ona karşı çıktıkça sen ona destek veriyorsun. Şunu bil ki başımıza gelen her şeyden, olanlardan sadece o sorumlu Gopi. Ben bu evden Paridi'yi göndermeye karar verdiğim gün sen ve Hetal ona maalesef her desteği verdi. Paridi bu yüzden bugün
Arkadaşlar son iki maçımızı kendimiz yapacağız.
Bu ailede yaşanan bütün sorunların tek sebebi Paridi'dir.
Kaç?
Paridi yüzünden bu aileye geldim. Bugün yaşadığımız bu sorunun sorumlusuysa Rada'dır.
Şahin.
Sana gelince ağlamanın hiçbir
Ben de kaçtan beri sesi vermiyorum. Neden böyle diyor? Arkadaşlar kusura bakmayın, sesi vermemişim. Videoda neden ses yok diye bilgisayarı yani unutmuşum. Sesi önceden kapatmıştım.
It is a great fixture with a wonderful history, and the usual hype has been building all week long. The stadium is full and the fans are getting to fever pitch.
Hatta 5 olmuş.
Hi there again, everybody. Martin Tyler along with Alan Smith for your commentary today on this match, which is going to have an extra factor to it, the heavy rain that's been falling.
Arkadaşlar.
Yeah, the ball is going to skid across the surface. I did used to like these kind of conditions because you get one or two mistakes. If you're on your toes, there's one or two goals about for strikers.
Well, they come here, the visitors, with this wonderful defensive record.
Hemen arkadaşlar.
Actually, it is the best defensive record in the division.
Babaanne.
Well, I think the home side will
Çay tabağı var mı?
Ne?
have to produce something special to break through this defence.
Ha, şunu versene. Şunu şunu.
It's quite an edge,
He?
Şunu şunu.
isn't there, to the rivalry between these two teams.
Çiçek olan. Çiçek olan çiçek.
We're going to see a match of real passion as well as skill.
Ne?
Peçetenin yanındaki.
His last season in
Sana verin.
Bunu bunu.
the game, possibly.
Once you react, you slow down.
Siz ne diyorsun?
I mean, he's such an integral part of the position, and he feels maybe that he's not what he was.
Şunu. Telefonun altındaki.
Ha, telefon altında.
Oldu. Arkadaşlar.
Senin bu sevgin bana her zaman güç verecek ve ben kendime yeni bir yol çizeceğim. Çok teşekkür ederim.
Hemen arkadaşlar.
This is the lineup for the home side.
Görüntüyü bozduğum için
Well, we think, Alan, it'll be a 4-5-1 formation, which can look a bit negative.
özür dilerim.
Yeah, but you look at the players in that five, that midfield five, and you think a couple at left, a lone front man.
For Besiktas, this is their lineup today. Loris Karius is the goalkeeper today. Shinji Kagawa starts, he was man of the match in his last game.
Onun için ağlamanı istemiyorum.
And just one up front for them today.
Evladı için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu en iyi anneler bilir Cino.
Arkadaşlar başlayalım. Geldim.
Ben de bunu iyi biliyorum yine.
Trabzonspor to kick off.
Faride bunu her zaman gösterdi. O bu aileye ve bana saygı duyuyor.
Ah be.
On the move and able to cut out the pass.
Sana karşı da sonsuz bir sevgisi var. Eğer onu kabul edebilsek, sadece Raşid'in bıraktığı boşluğu doldurmayacak, çocukların da bir anneye sahip olacak.
Quaresma can go in from here, trying to pick out someone in the centre. Have defended with great organisation to get possession back after being under pressure for some time. Yalcin just lent the ball <laughs> to his mate and got it back again.
Ben var olacağım.
It's unlike him, really, to play the ball straight to the opposition.
Arkadaşlar şimdi Nwakaeme geliyor.
This turnover could be costly against a side that can break like this.
Nwakaeme. Allah.
Still going towards goal quickly. Now that's a throw. And now he's looking for some support. Makes a challenge here. So for the home team, the chance for a league double here. But they had to work hard for the away
Arkadaşlar 2 dakika halledeceğim bir şey var. Arkadaşlar şimdi iyi görünüyor herhalde.
Rada,
win. And I'm sure the opposition will be doubly determined to.
yine ne istiyorsun sen?
And here's the shot.
Neden odama girdin sor bana.
Here's a chance.
Bilmiyorsun.
Goalkeeper exposed.
Ben artık senin gelininim, öyle değil mi?
A simple piece of defending, really.
Haliyle ben de bir an önce hakkım olanı almak istiyorum.
Onazi.
Takımı.
Ne?
Evet anne, ben bu ailenin geliniyim artık.
Well, what a chance it was to go ahead, but the keeper was ready for it.
Yani ben de takıp takıştırmak zorundayım.
Really was. Great instincts, great reactions.
Takdir edersin, bir kadın takısız nasıl güzel görünebilir ki?
Keeper's ball, no question about that.
Hayır bak, Raşi ablanın takılarını bana vermek zorundasın.
The weak cross, really.
Benimkiler sıradan şeyler. Birçoğu eski tasarım zaten. Yani taksam bile bir şeye benzemiyorlar.
Ne?
Couldn't keep it in play, it's gone out for a throw.
Raşid'in takılarını sana vereyim istiyorsun.
It's Kagawa. Now the possibility for a cross.
O takılar Raşi'ye ait.
Cross for Kagawa.
Her zaman ona ait olacak.
I think the opposition looks as though they believe they'd get through them, but they haven't, and now they can get
Senin onlar üstünde hiçbir hakkın yok.
Ama o öldü anne.
on the ball and play.
Rada!
Part of the plan here to try and recover it with their attacking players doing the closing down.
Anne bak, o takıları Raşi'ye oğlunun karısı olduğu için vermiştim.
Any danger to the goal has gone with that clearance.
Haliyle şimdi sıra bende.
Maybe the counter-attack is on here.
O yüzden onları bana vermelisin.
Opposition slow to get back, so possibility still on the counter-attack.
Hadi. Anahtarları ver anne.
It's not a cross that's caused the defence any problems, and certainly not the goalkeeper.
Anahtarı ver anne, hadi. Raşi abla gibi ben de güzel görünmek istiyorum, hadi. Ha, dur bir saniye. Anahtarları ben alırım.
Blocked off the pass there.
Rada. Bu anahtarlar benim.
Kagawa.
Sen ne cüretle el sürebiliyorsun?
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Bunu kafana sokar. O takıları
Cleared by the keeper.
Yanlış.
asla sana vermeyeceğim.
Arkadaşlar gol atabileceğiz herhalde.
Onlar sana ait değil.
Ama Beşiktaş var
Now Kagawa.
Bu takılar Raşi'me özel.
karşımızda.
Good reading of the play, anticipating the pass.
Taktığı zaman etrafına ışık saçardı.
Good vision. An incisive pass.
Ama sen onun gölgesi bile olamazsın dostum.
Whipped in from the wide area. How about that for a goal?
Arkadaşlar gol attık.
It's given them the breakthrough.
Hiçbir zaman Raşi gibi güzel görünemeyeceksin.
They had to work very hard to find a way through this defense.
Senin yüzüne yansıyacak yok.